Herkese merhabalar dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dostlar aptallık testi yapacağız. Yani kendime bir test yapacağım. Bu testi siz de yapmak istiyorsanız gidip Google'a aptallık testi yapabilirsiniz, yazıp siteye girip yapabilirsiniz veya mobile yükleyebilirsiniz. Zaten 10 kilobayt megabayt mı ne? Fazla da bir hafızası yok. Not diyor, test sonucunu dikkate almayın zaten. Başla diyelim, aptal mıyız şimdi? 30 bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlara bak, ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla. Hangisi daha vahşidir? Köpek. İşlemi çözünüz. Hayda. Çözelim. Birden ben tamam. 9. Evet, tamam da cevabı 10 kalıyor. Abi cevap 10. Bunu salla diyeceğim. Sallayacağım ya. Hangisi daha suludur? Portakal daha var mı aşağıda? Troll olmasa. Kaç tane balık var? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. Hangisi farklıdır? Kare. Hangisi daha hızlıdır? Spor. Hangisi daha büyüktür? 66. Kanka boyut olarak sormuyorsun değil mi? Bu bence boyut olarak soruyor ama İnşallah öyle sormuyorsun. 66 diyeceğim. Rakama tıkla. Şurada rakam var. <laughs> Abi bak, bilmiyordum, içimden tahmin ettim. Kırmızı yazan tıkla. Niye olmadı? He, ben de soruda kırmızı yazan kırmızı yazıyor. Ben ona tıklıyorum. Neyse. Devam edeyim. Hangisi farklıdır? Ebenin ama sorduğun sorulara bak. Bunu da hesaplarım. Dostlar siz de hesaplayın. Yani bizim takipçi kitlemin de zekasını merak ediyorum. Hesaplayalım tamam. 12. 12 oluyor. 7 ile 6 topladım mı? 72'den 6'yı böldüm mü yine 12 kalıyor. Onu biliyorum zaten. 9 ile 3. O abi 7 artı 6 farklı. Test sonucunu göreceğiz. Yeşil renkli yazın yazın aynı buraya yazıp Enter tuşuna basınız. Ben 1 aptal. Tamam. Enter'a basın dedi. Küçükten boya doğru böyle. Küçükten büyüğe doğru sırala.
Tamam. Çok kolay. Sorun yok benim için. Köpeğe tıkla. Köpek. Köpek nerede? Heh. Tamam. En büyük üçüncü ama bu ne oğlum ya? Bana şey sorsaydın Osman Gültekin sen misin? Değilim derdim. Kolay olurdu. Şimdi en büyük rakam hangisi burada? 73. 73'ün bir küçüğü 71. 71'in bir küçüğü 69 var burada. Hayır 14'e yanlışlıkla basıyordum. 69. Kaç tane dikdörtgen var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Birinci yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur? Şu soruya bıktım ya. İkinciyi geçen ikinci olur kanka. Sonucu bulunuz. Neyse bulalım. Kare 7. Bu 3. Şimdi dairenin değeri 1 o zaman. Üçgenin değeri 2. Ya üçgenin değeri 1 ya da dairenin değeri 2. Dairenin değeri 1. Üçgenin değeri 2. O zaman kareden 2 çıkarttım mı 5 kalıyor. 7'den 2 çıkarım 5 kalıyor. Üçgeni çıkarsan kare 5 oluyor. 5 ile de 1'i toplasan 6 oluyor ya da 7 oluyor yine. Beynim yandı. 7 diyeceğim ama yok 6. Beynim yandı. Patlat. Nasıl patlatacağım? 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında kaç gün vardır? Şimdi kanka doğru dürüst sorular sor. Bu aptallık testi değil. Bunu sokaktaki insana sorsan sen de bilmezsin. Sana sorsam şak diye söyleyemezsin yani. 30 Ağustos 13 Kasım. Tamam. Ay bilmiyorum, bunu sıkacağım şimdi, videoyu bir saat oldu. Önce 3 kez mavi butona, sonra kırmızı butona 2 kez, sonra yeşil. 3 kez mavi, 2 kez kırmızı, sonra yeşil. 1. Hayır ya. Ay, ne oluyor? Bug oldu da. Tersten yazan şifreyi yazınız. 3 5 S. S büyük değil mi ya? Tamam, enter kanka. En alttaki renk hangisidir? Kırmızı. Silinmeden önce bir şey yazmıyordu ki orada. Hala siline. Burada bence baba yazıyor ya. Baba.
Baba yazdım değil mi ben? Heh. Kaç tane şekil var? Cevabı aşağıya yazıp enter tuşuna basın. 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 11, 12, 13, 14 14 14 14 kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane var kanka. Kanka niye diyorum? Kardeşim diyeceğim. Hangi çember daha büyüktür? Bu çember. Ortadaki. Adamı asma. Cevabı buraya yazıp neyi asmayayım anlamadım. Bacak. Bacağı yok. Sıktım bu arada bacağı. Ya ben bir şey anlamadım. Oyunu bitirmek için sona tıklayınız. Yeşil herhangi bir şeye tıklama. Son. Tamam. Sonucu görmek için tıklayınız. Hadi. Sonucu görüyorum. Aptallık var. Yani böyle şak diye söylemeseydin iyi olurdu. Aptallık var diye yüzüme şılap diye cevabı yapıştırdın. Böyle olmaz yani. Anlaşamayız. Küseceğim seninle. Neyse dostlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla video istiyorsanız veya işte daha fazla video değil ya, diğer YouTuber'lardan alışkanlık kalmış. Bize destek olmak için video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer hala abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı ve bildirim çanını abone olduktan sonra çan çıkacak. O çanı tümünü aktif etmeyi unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın.